Günaydın Perry. Eğlenceli bir güne daha hazır mısın?
Günaydın Perry.
Merhaba Perry, nasılsın?
Tamam anne. Bugün arka bahçeye geldiğinde orada bir şey göremezsen ben banyoyu temizleyeceğim.
Candice, bunu zaten yapman gerekiyor.
Yani anlaştık mı?
Yani demek istediğin özel sektör ve hükümet serbest ekonomi üzerinde eşit rol sahibi mi oluyorlar?
Hayır. Öyle aslında, evet. Aslında bunu söylemeye çalışıyorum.
Merhaba Peri.
Günaydın Peri. Ne yapıyorsun?
Ajan P, lütfen.
Hey, Perry nerede?
Peri, anne, anne.
Nasıl olmuş da o bulut bizim metal tarayıcımızı taşıyabilmiş?
Ama.
Birilerinin banyoyu temizlemesi gerekiyor. Geri kalanlardan turta isteyen var mı?
Aa, demek buradasın Perry.
Ha, Ornitorenk hayatı ne kadar sakin.
Evet, evet öyle.